Saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nı. Saygıdeğer misafirlerimiz, şimdi konuşmalarını yapmak üzere teşrifleriyle bizleri onurlandıran valimiz Doçent Doktor Sayın Zülkif Dağlı'yı kürsüye teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Valim.
Bugün gerçekten bu mübarek Ramazan gününde hayırlı bir hizmet için bir araya geldik. İnşallah hayırlara vesile olur. Çünkü bu niyetle yola çıktık, bu niyetle devam ettik ve Allah sonucuna erdirdi gördüğümüz gibi. İnşallah hayırlı olsun çocuklarımız için, gençlerimiz için, yine kızlarımız için. Çünkü burası kadınlara da açık bir mekan halinde olacak ve onları da bekleyeceğiz bundan sonra inşallah buraya. Belli günleri onları ayırmak suretiyle. Bu bizim için olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Onlar da yararlanma hakkını kullanacaklar. Tabi burada başkanım Safahat'ı anlattı, ilçe müftümüz Safahat'ı anlattı. Geldiğimizde böyle bir konu olduğunu görmüştük. Bir ara bir sekteye uğradı, tekrar bir hamle yaptık. Yani Allah nasip edecekse bunun önünde pek de duramıyoruz ve sonuçta gördüğümüz gibi oluyor. Birazdan da içeriye girdiğimizde ben resimlerini gördüm. Daha ben de sizinle beraber göreceğim burayı. İnşallah çok güzel bir mekan olduğunu ve gençlerimize, çocuklarımıza her yönden hitap edeceğini, kütüphanesiyle, yine çalışma odalarıyla, mekanlarıyla, spor alanlarıyla güzel bir tesis olduğunu bana da sürpriz. Birazdan göreceğiz inşallah. Tekrar hayırlı olsun diyorum gençlerimiz için, çocuklarımız için. Tabi bunları artırmakla yükümlüyüz. Çocuklarımızın vakit geçirebileceği güzel mekanları, gençlerimizin yine boş yerlerde vakit geçirmemesi için bu önemli mekanları oluşturmakla yükümlüyüz. Çocuklarımıza alternatifler sunacağız. Nedir bunlar? İşte kodlama atölyeleri, yine spor atölyeleri, yine sanatla ilgili, bilimle ilgili atölyeler, yine vakit geçirebileceği okuma salonları, kütüphaneler. Bunları eğer sunmazsak çocuklarımız başka başka mekanlara gitme durumunda kalırlar. Biz bunu kesinlikle önlemek durumundayız. Bu manada bu tesisi önemsiyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur. Güzel bir kalabalık olduğunu görüyorum. Gerçekten Salı Pazarımızda bu konuda güzel bir manevi havası olduğunu başından beri zaten biliyoruz. Bugün tekrar bunu bir kez daha müşahede ettik.
İnşallah hayırlı bir şekilde Ramazan'da geçiririz. Hayırlısıyla bayrama da erişiriz. Covid de bildiğimiz gibi epey etkisini artık azalttı. Daha sağlıklı günlerde inşallah daha hayırlı işlerde tekrar bir araya geliriz. Tabii 4-6 yaşı önemsiyoruz. Bunu tüm müftülük camiamız, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız biliyorlar. Yani Diyanet 4-6 yaş bizim için olmazsa olmaz. Neden? Çünkü çocuğumuzun eğitimi 4 yaşında başlar. Biz bunu 4 yaşından itibaren çocuklarımıza güzel bir eğitimi vermekle yükümlüyüz. Bu bizim görevimiz. Olmazsa olmazımız. Bu manada 4-6 yaş konusunda da sayılarımızı artırıyoruz. Daha da iyi olacağız. Çünkü sonu yok bunun. İnşallah bu konuda da yeni tesislerimizi burada açarız. Salıpazarı ilçemizde de açarız. Ve tekrar bu tesisimizin hayırlı olmasını ben diliyorum. Sözlerimi çok uzatmadan hayırlı Ramazanlar olsun. Allah ibadetlerinizi, oruçlarınızı kabul etsin inşallah.
Konuşmalarından dolayı Sayın Valimize teşekkür ediyoruz.
Evet, hadi Bismillah deyip kesiyorsun.
Evet, buradayız. Bakıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Evet. Buradayız Sayın Valim.